Bismillahirrahmanirrahim. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a. Allah'ın salatı, rahmeti, bereketi son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi onun ehli beytine, imamlara ve mehdilere olsun. Konumuz arkadaşlık. Bir insanın bir tane arkadaşı varsa o arkadaşı diğer arkadaşını çok iyi yönlendirsin. Örneğin üniversiteyi bitirmişse onu çeşitli kurslara davet edebilir. Çeşitli kurslara yönlendirebilir. Bilgisayar bilmiyordur. Bilgisayar kursuna git diyebilir. Veya çok sevdiği bir kitap varsa o kitaptan çok bilgilendiyse o kitabı önerebilir. Eğer bir dersi anlamıyorsa o derse yardımcı olabilir. O dersi anlatabilir eğer anlıyorsa. Hiçbir ücret almadan, hiçbir para almadan anlatabilir. Ve ona iyi moral vermelidir. İşte sen bunu yapamazsın, sen bunu edemezsin değil de onu daha da azimlendirici, daha da lider özelliğinde yapıcı özellikler kullanarak onu bir lider gibi yetiştirmelidir. Bir arkadaşı sürekli destek olur. Onu arkasından vurmamalıdır. Kötü laflar söylememelidir. Kırıcı laflar söylememelidir. Nezaketli olmalıdır. Aydın insan olmalıdır. Vefalı olmalıdır. Zor durumda ona yardım etmelidir. Zor durumda kaçmamalıdır. Ve üzüntülü anında ona nasihatler vermelidir. Teselli vermelidir. Yapamayacağı bir görev olduğu zaman o görevi tek başına yapamayacaksa yanına gidip yardımcı olmalıdır. Arkadaşlığını daha da iyi kazandırmalıdır. İçki, sigara, alkol içtirmeye yönelik faaliyetlerde bulunmamalıdır. Eğer bunlar bunlardan biri varsa, örneğin sigara içiyorsa sağlığa zararlı olduğunu söyleyin, içmeyin diyebilirsiniz, nasihatler verebilirsiniz. Çünkü bazı arkadaşlar şunu da iç, şunu da iç, şunu da iç diyebilir, size alıştırabilirler. Kötü arkadaşlıklar olabilir. Onlarla mesafeli olun.
Hangi arkadaşla birlikte sık sık birlikte onunla birlikte olursanız ona benzersiniz. Üzüm üzüme baka baka kararır. Bu yüzden demişler. Bu nedenle arkadaşınız, diğer arkadaşınız, kaç tane arkadaşınız varsa bunlara dikkat edin. Onların iyi olmaları yönünde çalışmalar yapın. Bol bol kitap okumaya teşvik edin. Araştırmaya teşvik edin. Araştırıcı olun. Soru sorma yeteneği gelişsin. Onları bol bol soru sordurmaya yönelik faaliyetlerde bulunun. Çünkü bir insan ne kadar araştırıcı soru sorabilirse o kadar bilgili olur. Bilgili olmaya doğru gider. Arkadaşınızla alay geçmeyin, alay etmeyin. Lakap takmayın. İsmiyle çağırın. Büyük şakalar, abartılı şakalar yapmayın. Birbirinize küfür etmeyin. Birbirinizin borcu varsa destek olun. Ve birbirinize karşı asla yalan söylemeyin. Ve arkadaşlık arasında böyle şeyler yapabilirsiniz. Bunlar saymakla bitmez. Bu doğrultuda da devam edin. Genel başlıkları ben söyledim. Arkadaşlığınız iyi olsun. Anne babanızla aranız iyi olsun. Çevrenizle aranız iyi olsun. Arkadaş, arkadaşınıza küsmeyin. Kırıcı olmayın. Hep yardımcı olun, teselli edin. Mutlu anında mutluluğunu paylaşın, hediyeleşin, hediye verin. Bunlar güzel şeylerdir. Esas olan arkadaşlık böyle olmalıdır. Bazı arkadaşlar sizi cehenneme doğru götürür. Bazı arkadaşlar da sizi cennete doğru götürür. O yüzden çok dikkat etmek gerekir. Benim diyeceklerim bu kadar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün peygamberlere, evliyalara, imamlara, mehdilere olsun.